F artan ve sürekli bir fonksiyondur. F bir, F iki ve F üç değerleri verilmiş. Buna göre birden üçe fx dx integralinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada arkadaşlar fonksiyonu şöyle yazabiliriz. Artan ve sürekli bir fonksiyon olduğu için şu şekilde bir fonksiyon elde edebiliriz. bir bizi nereye götürmüş? bir bizi beşe götürmüş. Daha sonra iki bizi nereye götürmüş arkadaşlar? iki bizi ona götürmüş. üç bizi nereye götürmüş? üç bizi on beşe götürmüş. Burada Riemann alt ve üst toplamlarını kullanabiliriz arkadaşlar. Peki hesaplayalım. Ee, burada şuraya bakacak olursak birden üçe dediği için şuranın alanını aslında hesaplamamız gerekiyor. Peki biz buranın alanını rahatlıkla hesaplayabiliyor muyuz? Hayır. Yaklaşık hesaplayabiliyoruz. Önce şuradaki karenin alanlarına bakıyoruz. Şu karelerin alanlarına. Ee, burası arkadaşlar bir, bir birim. bir ile beşi çarparsam buranın alanı beştir. Sonra yine burası bir birim. bir ile onu çarparsam şu dikdörtgenin alanı ondur. O zaman beş ile onu toplarsam alt toplamımız on beş, on beşten büyük olmalı. Devam ediyorum. Üst toplama bakacağım şimdi arkadaşlar. Üst toplamda da şuranın alanına bakarım. Burası ondur. Şuranın alanı ondur. Sonra buranın alanına bakarsam on beştir. O zaman on artı on beşten de üst toplamımız ne gelecek? yirmi beş. Dolayısıyla benim integral değerim on beş ile yirmi beş aralığında olmalı. Bu aralıkta yirmi bir virgül dört cevabımız var. C şıkkı gelir doğru cevap.